Ve bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle Radgol motoru oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda kardeşim var.
Bugün abimle Radgol kaydırağı oynayacağız.
Evet, Radgol motoru yani. Toprak gel bakalım. Siz de biliyorsunuzdur bu oyunu. Böyle aa burada içecek var. Toprak içeceğimi içtim. Oo! İçeceğimi içtim arkadaşlar. Boyum uzadı. Evet, çok garip. Elimdeki ne şey?
Doğru.
O ne?
Şimdi hızlanalım mı?
Nereye gitti?
Ben
Ah! Bomba. Bu ne? Soğuma süresi on beş saniye.
Lan bu ne ya?
Aa, toprak boylarımız uzadı. Aha.
İkimiz de aynı.
Evet. Roblox'ta boy uzama şeyi. Evet, Allah. Yere düştüm arkadaşlar, ben bir karakteri sıfırlayacağım.
Ben şimdi, ben şimdi seni kaldıracağım.
Normal. Ha, böyle normal boyutta olmak daha iyi. Vallahi toprak. Toprak gele.
Geliyorum.
Aa, burada kıyafetler var. Aa, toprak.
Hı.
Biz seninle bir tane obi oynamıştık da hatırlıyor musun? Ondaki zırhlar bak.
Evet de. Ben şimdi gelip hızlanacağım.
Aa, ben ben burada şey olacağım.
Gidip, gidip hızlanalım dur.
Ne alayım? Ben zengin adam olacağım. Bakın.
Hızlanalım.
Zengin adam oldum. Artık çok zenginim.
Arkadaşlar hızlanacağım ben.
Herkese para vereceğim. Yardım yapacağım. Mesela gel. Sana da veririm. Aa, burada yüz ifadeleri var. Ee, mesela ben
Lan adamın arabasına bindim.
ara, toprak adamın arabasına bineyim. Araba da mı var oyunda ya?
Hı hı.
Ha, arabayı al, bir saniye. Yüz işareti seçeceğim. Benim yüz işaretim iyi herhalde. Bakın. Evet, zengin işaretim.
Ben hız alacağım.
Sonra dur, bomba atacağım şuraya. Aa, kaç kaç kaç. Orada arkadaşlar. Aa, hoppa. Hadi toprak. Bütün buradaki bütün kuleleri deneyelim. İlk önce ben e, böyle şu kuleden başlayacağım. Evet, başladık.
Hızlanacağım ben.
Ben bundan başladım arkadaşlar.
Allah dur hızlandım.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bu neymiş? Peki burada bir merdiven var. Arkadaşlar bunlar normal merdiven. Oha, orada havuz var. Hop. <coughs> Hoppa, düştüm arkadaşlar, tamam. Toprak bak, burada havuz var. Gel havuzda yüzelim.
Ben de şu merdivenden çıkıp yüzeceğim, bekle.
Tamam. Arkadaşlar burada çok iyi. O arkadaşlar yazın havalar çok sıcak oluyor. Biraz yüzelim, ferahlayalım.
Kabul etmeyeceğim.
Aa, burada şey var. Rampa. Dur şu denizden bir çıkayım, ramp.
Kabul etmeyeceğim lan, bu ne?
Tamam.
Kabul etmeyeceğim.
Ha tamam, toprağa istek göndermişler de.
Arkadaş.
Tamam. Şimdi ben bu rampada zengin birisi olarak buradan atlayacağım. Hop, burası benim havuzum. Hoppa hoppa hoppa. Düştüm arkadaşlar. Zıplanmıyor ama kendini zıplayabiliyorsunuz. Dur, havuzdan çıkacağım. Tamam. Oh be, ferahladık arkadaşlar. Tamam. Burada aletler var. Bakalım. Bedava mı? Yok, bedava değil, Robux'lu evet.
Ne diyor? Bağış.
Allah dur, merdivenden aşağı düşüyorum.
Ba Aa arkadaşlar saatim öttü. Aa burada şey var. Ben kendime...
Allah.
Bu ne? Bunu da deneyeceğim.
Ben aşağı düşüyorum.
Ah uzandım. Ah pat. Bu demek ki havaya fırlatıyor.
Aa, don.
Tamam. Diğerlerini de deneyelim arkadaşlar. Neler var? Aa burada limit hızı var. Toprak. Evet.
Evet.
Limit hızı var burada. Aa burası neresi? Dur ben burası yine biliyorsunuz biz parkur yapmıştık ya. yüz limit hızı. Oo çok hızlandım valla. Hoppa hoppa. Sonic X'e. Sonic'im. Hop. Hoppa. Dur, arkadaş daveti yanlış.
Hoppa gamasa.
Evet koş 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 koş. O bak.
Ben.
Buradaki kale. Oo çok uzun. Neyse oraya da şimdi çıkacağız. Çıkarız. Burası neresi? Allah! Mayın tarlası. Ar- arkadaşlar. Mayın tarlası. Ay arkadaşlar dengem bozuldu. Bu, bu, bu ne?
Bu ne?
Aa bu şey. Bu neymiş lan?
Ar- Arkadaşlar kendime ne oldu?
Buraya. Aa ne oldu? Ha, dur. Buraya ne geliyor? Buraya bir icat mı geliyor? Aa adam içti büyüdü. Arabayı nereden alıyoruz bu arada? A- araba. Aa bak burada neler var.
Oy, full hızlandım.
Şundan alacağım. Yakıştı mı? Bu böyle biraz yakıştı da. O bakalım biraz gezelim. Biraz koşup koşma yarışı yapalım. Bebek var. Bebeğe basınca ne oluyor? Bebek tuşu diye bir şey var. Tamam koşalım. Şimdi ben bu kaleye tırmanacağım. Ne, aa, ne diyor? Şikayette bulun. Yok abi oyunu ben güzel buldum. Talep ödül. Şansı blok. Minecraft bloğu tamam. Ben şimdi buraya çıkacağım arkadaşlar. Toprak ben Allah çıktım lan yanlışlıkla. Durun bir saniye ben hızımı bir normal hız yapacağım. Çünkü çok hızlandım olmuyor böyle. Oğlum bu da böyle de çok otuz yapacağım.
on altı yapacağım ben.
otuz normal insan hızı.
Aa, on altı normal bak.
otuz normal insan hızı arkadaşlar. Şöyle çık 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 çık.
on altı normal Doruk.
Hayır on altı en yavaş. Ya hocam. Durun bir saniye. Oo arkadaşlar camı böyle zıplayıp birinci kata çıktım direkt. Ya. Ya ben saymıyorum ama arkadaşlar. Camdan aşağı düşüyorum ikide bir dur. Buradan yukarıya çıkabilirsem toprak.
Evet.
Acaba yukarıda neler var? Bir saniye. Otomatiği açmak istiyorum ama bu sefer pencerelerden aşağı düşüyorum yani. Böyle bir parayla pencereleri kapat yok mu? Arkadaşlar durun şöyle çıkalım. Allah vallahi çok merdiven var arkadaşlar. Öyle çok ki.
Niye merdiveni kapatıyorsun? Kapatırsan çok sıcak olur.
Bakayım daha kaç kat var.
Bir sene ooo biz daha başlardayız arkadaşlar. Bence ben bunu iki dakikada yapayım arkadaşlar. Ve size atlatayım. Arkadaşlar ufak bir sıkıntı yüzünden kuleden aşağı düştüm. Neyse biz de bu kuleye çıkmayız arkadaşlar.
Ben çıkıyorum.
Toprak sen çık, bana ne. Ben buradaki daha da güzel kuleye çıkacağım.
Aşağı düştüm ben.
Evet Toprak yanıma gel.
Tamam geliyorum.
Gel. Evet arkadaşlar çıkmaya devam. Toprak şuradaki kuleye tırman.
Tamam bekle, şuradaki kuleye tırmanacağım, bekle.
Evet tırman.
Şu yüz hızı alayım.
Aa, bu da mı sonsuz yani? Ha bu tamam tamam gördüm gördüm. Sonlu bu. Ha tamam geldik sonuna. Hoppa bombayı koyalım. Hop. Lan.
Burana.
Niye patlamıyor? Allah tam da yanına gittim. Ben yine bu içeriği içtim. Ama bu sefer bir şey olmadı tamam. Ee, neydi? Buradaki tabelaya çıkacağım. Bakın. Buradan atlayan. Ah.
Atlama bekle, atlama Doruk, ben çıkıyorum.
Atlayayım. Arkadaşlar toprak, toprak burada kes. Dur.
Ya.
Toprağı gördüm de. Çıkarken merdiven.
Ya aşağı atlıyorum ya.
Aşağı atlıyorum ben. Arkadaşlar şu an öyle küçüğüm ki.
Atlama Doruk. Atlama abi.
Tamam. Ah, elim mi kaydı? Ah, elim kaydı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ben çıkıyorum ki yukarı.
Tamam. Ben hangi başka şey merdivenine buraya çıkmadım. Bakalım. Çıkıyorum. Aa. Ha bu merdiven bizi şey yapıyor. Hop. Hoppa. Tamam. Şimdi ne yapalım? Ee, buna bineceğim. Bunun kaç saniyesi var? on ne? Ha tamam, bunun az saniyesi kalmış. Bakalım burada hangi alet var? Toprak sen de bin, koş.
Allah tamam tamam.
Allah.
Aşağı.
Az saniyesi kaldı.
Allah. Allah'tan hız aldım ben.
Arkadaşlar bindim. Aa bu şeymiş, balon.
Allah. Beni bekle.
Ya hareket etmeyin balonda. Ya bu kimmiş? üç üç beş altı yedi.
Ya.
Arkadaşlar çok fena hareket ediyor ha.
Doruk ben de binseydim.
Şimdi bu balon bizi artık uzaya götürüyor.
Atlasana aşağı. Ben de bineceğim, atla.
Kurtulduk artık buradan. Hadi bakalım şerefe.
Allah. Oh içtim de ben. Ah. Lan çok fena kaza yapacağım. Aa, herkes gitti, ben tek kaldım arkadaşlar. Ha, güneşe doğru gidiyorum. Ama güneş beni patlatır.
Güneş balonu patlatır.
Evet. Yo oğlum, uzaya gidersem nefes alamam. Ben en iyisi aşağı atlayacağım bir saniye. Yani bunun sonu vardır değil mi?
Aşağı atlarsan vallahi ölürsün.
Kesin. Ah. Siyah bir şey var gördüğünüz gibi. Oraya mı gidiyorum? Yok.
Gidiyorsun da orası ay.
Yok, ay olmaz, siyah. Ay gri olur.
Adamın tipine bak.
Ben aşağı mı atlayayım arkadaşlar en iyisi?
Adamın tipine bak durun.
He, evet.
Bak.
Arkadaşlar şu an aşağıda, ben yukarıdayım. Aşağı at, atlamayacağım arkadaşlar. Bu anı belki bir daha yapamayacağım çünkü yetmiş seksen saniye sayıyor. Biraz keyfine bakayım. Arkadaşlar aşağı düşüyorum. Eyvah. Ve öldüm arkadaşlar.
Ya kimin aşağı attı?
Aa, bilmiyorum toprak, ben de aşağı düştüm, öldüm. Neyse tamam. Abi ne güzel iki dakika şey yapmıştım direkt şey, aa, araba. Arabayı ben, ben, ben bineceğim arabaya. Daha tam arkadaşlar, tam zengin oldum bakın. Tam zenginim arkadaşlar. Arabam da var arkadaşlar. Arabam en iyisi. Evet arkadaşlar. Ara, araba oraya ışınlandı. Abi ben araba almak istiyorum. Bunlar arabayı boşa boşa harcıyor.
Arkadaşlar bu ne? Kız ne yapmış?
Allah.
Kız değil.
Mayınlara basmasak da hay Allah. Hay. doksan dört. Oo ben niye bekledim? Toprak yerde yatıyorsun şu an, düştün. Oo bak. Burada güzel şeyler var. Ee, neler var mesela? Şu mayınlar var ya, güzel görünüyor. Burada mayın mı var? Allah. Dur, mayın beni uçurursa ne olacak? Hoppa. Ama bana bir şey olmuyor ki. Zenginlere hoppa. Allah arkadaşlar şöyle kaçmalıyım. Tamam. Ama arabayı nereden alıyor bunlar? Aa, spammer. Araba buradan mı alınıyor? Aa, hakikaten araba buradan alınıyor. Arabamla gezeceğim ben biraz. O arabamla şekil. Hop. Zengin oldum. Ah, kaza yapıyordum az da. Bak ben bu boş arazide arabayı öyle güzel sürerim ki. Arabayı drift at.
Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar kendime bakın bu ne?
Toprak içecek içmişsin. Şişkola. Şişko olmuşsun.
Zıplıyorum ben.
Bu araba çok yavaş arkadaşlar. Bunu hızlandıramıyor muyuz? Bir saniye şöyle. Bebeğe bas basınca sanki hızlanıyor. Neyse böyle iyi.
Bebeğe basınca eğiliyor.
Şey işte bebek düğmesi.
Şöyle basalım. Oo, havuzum da var. Arabayla havuza gideceğim biraz. Biraz daha havuzda yüzeceğim.
Küçüldüm. Eski halime döndüm.
Boş ver. Onun ikide bir araba drift atıp duruyor bu arada.
Eski halime döndüm.
Arabalı birisi var. Toprak. Sen de bir araba alsana kendine.
Hayır ben daha... Oha! Balona bindim.
Aa, Toprak balona binmiş arkadaşlar hakikaten. Ya arabamı ne oldu?
Sallanmasın. Sallanmasın, sallanmasın.
Toprak neredesiniz? Bir saniye senin.
Balondayım.
Oo, balon havaya uçmuştur. Ee, ben de ne yapayım? Ne diyor burada? Ücretsiz yönetici güncellemesi için bir beğeni bırak.
Ha, bu balondan aşağı düştüm.
Yok abi. Oo, şimdi bak çok iyi oldu bence.
Dur.
Arkadaşlar şeklim şimdi daha iyi oldu.
Bomba bahçesine girelim. Durun.
He, mayın tarlası tamam. Vallahi artık bana mayın patlasa bir şey olmaz. Öyle güzel bir zırh, zırh giydim ki arkadaşlar. Zırhım öyle böyle değil.
Bu ne lan?
Hayırdır la?
Ben delikten fırlayacağım.
John yetmiş kanalının sahibi geliyor. Tam tam. Allah.
Ben delikten zıplayacağım. Yukarıda görüşürüz.
Evet. Şöyle bir saniye.
Fırlayacağım.
Bombanın içinde dursam ne olur? Hem kıyafetim de yakışır. Of be.
Baksanıza.
İyi edit gibi.
Fırlıyorum.
Aa, Toprak bombanın içine binmiş. Nerede? Aa, bakın gördüğünüz gibi bombanın içinde. Ya ben şu ta, ta, mayın tarlasından çıkacağım. Sinirlendim biraz.
Adam çekilsene lan, ben fırlayacağım.
Arabam. Araba istiyorum ben. Araba bineyim bakın şurada.
Ya ben
Dur bir saniye. Ya oğlum ara... Bakın birisi arabaya bindikçe araba gidiyor. Oğlum bak bu benim arabam. Ha.
B nasıl yazıyor? Git nasıl yazılıyor?
Ya. Tamam sen bin bak ben de alacağım. Binsene oğlum. Tamam ben gidiyorum. Arkadaşlar gitmiş gibi yapacağım. Dur talep et diyor. Ha yok.
Onu ben bineceğim.
Ha sen şimdi görürsün abi.
Dur şu, şu kızı önümden çeksene bari.
Ya oğlum ya ben bineceğim arabaya. Arkadaşlar binmeme izin vermiyor bunlar.
Ben bindim şu an. Ben şu an şeyi bindim.
Dur bir saniye. Oğlum ben sizin gibi delilerle mi uğraşacağım araba şey için?
Hadi patlayayım patlayayım. Doruk bak.
Tamam sen git. Ah böyle olursun. Oğlum bir kere de arabaya binmeyin. Ben hiç binmedim bu oyunda. Biraz arabamla gezeyim. Kim lan o? Oğlum eş, eşek orada. Lan sen şimdi gel ben sana bir bomba alayım. Kavgayı başlattı arabayı. Al bakalım.
Bak bu araba benim abi. Tam. Bak benim. Ulan bu bak bu. Abi ben bu kişiyi banlıyorum abi. Ben biliyorum onun ismini. Elos diye bir şeydi. Ha şu. Engelle. Arkadaşlar engelledim o kişiyi. Abi kim ya arabama binmeme izin vermiyor. Bu oyunu sen çok oynamışsın. Lan sen şimdi görsün ben seni bombayla...
Abi fırlamıyorum ben. Bekle, bombayı içine attım.
Eh ne oldu ne oldun?
Yeter, bombayı içine atıyorum.
Oğlum bomba mı atılır onun içine? Oğlum araba, oğlum arabayı baga soktunuz, ben gidiyorum.
Lan bu ne lan, kendimi öldürdüm.
Havuzda yüzeceğim ben. Arkadaşlar en iyisi havuzda yüzmek ha. Gidelim.
Arkadaşlar fırlamıyorum ben.
Ah şey alacağım. Şunu takabiliyor muyum? Oo bakın abi ben sıcak havada niye bunlara giriyorum? Bir de mal gibi şey yapıyorum arkadaşlar. Karakteri sıfırlayacağım. Arkadaşlar sıcak havada bunlar giyilir mi? Lütfen bana doğru söyleyin. Yani hadi içiyorum.
Aa fırlatıyor fırlatıyor.
Herkesin sağlığına. Hop.
Lan ben,
Allah kendimi aşağıya fırlattım. Hop. Lan aşağı düşmüyorum. Dur şuradan atayım kendimi.
lan öldüm, buradan başladım.
Hop. Ah. Arkadaşlar binanın bir katına girdim.
Öldüm, bir daha başladım.
Aa evet toprak. Aa toprak. Ben de orada başladım. Toprak da şurada yukarıda başlamış. Eyvah aşağı düştüm. Abi daha da çok aşağı düştüm ya. Ah. Ya gir içeriye.
Doruk yukarı çık. Yukarı çık, ben seni bekliyorum Doruk.
Bir saniye burayı kapatacağım, hiç kimse gelmesin. Koydum. Yanlış yere koymuşum. Tamam. Aa, Allah tamam. Ah. Abi ya kim aldı o ödülü? O ödülü kim aldı? Abi ben alacaktım ya. Neyse. Aa bak benim kostümünün aynısını giymiş. Arkadaşlar lütfen bana söyleyin. Bu sıcak havada zırh giyinir mi?
Aa, arkadaşlar şarjım beş kaldı.
Adam zırh giymiş. Evet arkadaşlar. Spawner ben de araba alacağım. Bu sefer araba... Bak perti kız bak bu sefer sen engel olma. Hah. Ya! Vallahi döveceğim ha. Oğlum siz herkesi banlarım bak oyunda. Spawner sizi... Bir tane daha yok mu bu spawner şeyi?
Allah. Baktım. Allah aşağı düşüyorum Doruk.
Bakın ben çok az araba süreyim abi bak ondan sonra bak abi bak. Abi bak az araba. araba.
Aşağı atladım Doruk, üzül.
Ulan senin var ya Yusuf senin kaf... Bu Yusuf adlı kişi şu an... Sana Roblox'u yasaklıyorum çocuğum. Abi Ro- Roblox'u yasaklasınlar şu çocuğu arkadaşlar. Geliyor ikide bir şey yapıyor.
Yeter, ben ne yapacağımı biliyorum bak.
Ama arkadaşlar çok eğlenceli bir oyunmuş hakikaten. Şöyle.
Denize suya suya
Allah! Patladım arkadaşlar.
suya bomba atacağım ben.
Hoppa. mister Rich oldum arkadaşlar.
Ben suya bomba atacağım.
Tamam. Dur, limit hızım yüz olsun.
Aha, aha.
Hop. Hoppa, öyle hızlıyım ki şu an.
Ya.
Arkadaşlar kafam yine şeye geçti. Buz gibi su. Oh be. Arkadaşlar ferahladım. Toprak neredesin?
Denizin altındayım.
<coughs> Çık çık denizden gel.
Bekle, denize bomba atacağım.
Tamam. Dur ben kendimi resetleyeceğim.
Fırlattım denize bombayı.
Arkadaşlar.
Adamı öldürdüm.
Lan ben bir ben kendim bile öldüm.
Doruk, adamı öldürdüm.
Ha şu arabaya binebilirim.
Hmm.
Bir de abi tamam abi.
Ara.
Lanet gitsin arabanız.
Adamı öldürdüm.
Lanet gitsin. O arabayı binen kaza yaptın. Toprak neredesin?
Lanet kesin, ben buradayım bak.
Tam denizde misin? Çık.
Denizde değilim.
Toprak gel, videoyu bitireceğim arkadaşlar.
Merdivenden yukarı.
Bence bugünlük videomuz bu kadar.
Yukarıda merdivenden yukarıda çıksın.
Aşağı atla gel.
Merdivenin üstünde videoyu bitirelim.
Gel sen gel.
Tamam.
Böyle doğal ortamda bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar bence bugünlük videomuz bu kadar.
Beni bekle.
Gel.
Geliyorum.
Arkadaşlar videomuzu bitiriyoruz bugün. Toprak bak kostümüme. Arkadaşlar <coughs> bizim de diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bir dahaki oyunlarımızda ve bir dahaki Roblox videolarımızda görüşürüz. Sizi çok seviyorum ve bay bay. Toprak sen de de.
Bay bay.
Ve bay bay arkadaşlar. Son kez bir patlatayım. Şöyle ve...